Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu ekranda da görüldüğü gibi sekiz K E A R T videosunda durdurulmuş iki ekran görüyorsunuz. Bu ekranların farkını, performansını, görüntü kalitesini bu video sayesinde sizleri dostlarıma, sizlerden gelen sorular doğrultusunda paylaşmaya çalışacağım. Yani L E D T V ve Q L E D T V arasındaki farkı bu video sayesinde karınca kararınca sizleri dostlarıma göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Buradaki amaç nedir arkadaşlar? Sizlerden gelen sorular doğrultusunda malum sürekli televizyon evin bir olmazsa olmaz parçası ve tabii ki bunlar bozulabiliyor ve yeni televizyon almak zorunda kalabiliyoruz veyahut da televizyonumuzu değiştirmek zorunda kalıyoruz. Almaya çalışırken elbette kararsız da kalabiliyoruz. Hangi televizyonun ekranı, görüntüsü daha iyi, daha güzel, daha tatmin edici? Bu soruların yanıtı umarım bu video olur arkadaşlar. Çünkü elimdeki olanaklarla sizlere bu videoyu hazırlayıp paylaşmaya çalışacağım. Objektif bir şekilde iki televizyonun da e, modelli markası şu şekilde arkadaşlar. Alttaki televizyonumuz Onvo elli sekiz inç iki bin on dokuz yılına ait, yani neredeyse dört yıllık bir televizyon. Defalarca tamir görmüş ve hala şu an tamir istiyor. İşlemcisinin soğuk lehimleri atmış. Cızırtı pızırtı hoparlöründen çıkıyor. Zaten videolarımı takip eden arkadaşlar biliyorlar. elli sekiz inç Onvo televizyonu ile maceramı, tamirat sürecini. Üstteki televizyonumuz altmış beş inç Next Q L E D iki bin yirmi beş yılı Eylül ayında alınmış. Google işletim sistemine sahip yeni nesil televizyon. Alttaki televizyonumuz maalesef Onvo işletim sistemi Android ve tabii ki güncelleme dahi almayan ve daha önce zaten videolarım arasında sürekli güncelleme ile ilgili A P K'ler paylaştığımı, yüklediğimi de görebilirsiniz. Yani YouTube'si bile A P K olmadan çalışmayan eski, eski bir işletim sistemi ve e, yazılım galiba orijinal olmadığı için problemler yaşattıran bir Android işletim sistemi ve güncelleme şekilde almıyor ve defalarca tamir görmüş ve buna rağmen hala ekranı yıkılmadım, ayaktayım diyor. Şimdi dört yıllık bir e, normal L E D T V televizyonun elli sekiz inçlik Onvo televizyonun görüntüsüyle yeni nesil Google T V Next'in Q L E D serisi görüntü ekranını sizleri baş başa bırakacağım. Her iki videomuzu zaten görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sekiz K olarak ayarlamışız. Şimdi kumandadan bu sekiz K videolarımızı açacağım ki eşit bir şekilde açılsın. Görüntüyü alttaki ile üstteki kıyaslayabilmeniz açısından. Buradaki amacım dostlar bir markayı kötülemek veya yüceltmek değil. Sizler kendi gözlerinizle görüp ona göre karar verip e, tabii ki ihtiyacınız olanı almak. Çünkü sonuçta hiç kimse parayı çöpten toplamıyor ve elbette Malum elektronik eşyalar bozulduğu zaman e, yüksek fiyatlar vererek almak zorunda kalıyoruz veyahut da değiştirmek ihtiyacı duyduğumuz zaman. Bu yüzden dolayı benim buradaki amacım arayış içerisinde olan dostlarıma bu video sayesinde görüntünün e, iyi veya kötüyü kendi gözüyle, kendi e, izleyerek karar vermesini istiyorum. Yoksa ben burada tarafsız bir şekilde her iki televizyonda kullanan ama yine de tarafsız durmaya çalışan ama gerçekleri söyleyen. Çünkü benim kanalımın amacı bilgi paylaşıldıkça değerli ve kıymetlidir. Paylaşılan bilginin anlam ve değeri vardır. Ben burada bilgiyi sizleri dostlarımla paylaşıyorum. Tabii ki o bilgiler doğrultusunda hür iradenizle yapıp yapmamak konusunda özgürsünüz. Ben sadece fikir ve görüşlerimi paylaşırım. Eksiklerim varsa yorumlar hepinize açık, tamamlayabilirsiniz. E, fikir ve görüşlerinizi hepiniz yazabilirsiniz. Olumlu olumsuz fark etmez. Saygı çerçevesi içerisinde paylaştığınız bütün eleştirilere, bütün fikirlere açık kanalım. E, fikir ve görüşünüz yoksa dahi bir nokta bir kalp bırakın ki bu videolarımız sizden sonra da izleniyor. E, algoritma yenebilelim çünkü videolarımız sizler sayesinde daha fazla izlemesini istiyoruz. Çünkü biz sizden ekonomik olarak bir şey talep etmiyoruz arkadaşlar bilgiyi paylaşırken. E, bizler sadece sizler sayesinde daha fazla insana erişmek istiyoruz. Ve sizlerin sayesinde nasıl oluyor? Abone olmanız ücretsiz, bildirim butonunuzu açmanız ücretsiz, sosyal ağlarınızda eşinizle dostunuza paylaşmanız ücretsiz, WhatsApp, Telegram gibi gruplarınıza paylaşmanız bizi mutlu eder. Ve yoksa da WhatsApp, Telegram gruplarımıza katılmanız bizi mutlu eder. Açıklamalar kısmında bu linkler mevcut. Ulaşabilirsiniz. Evet dostlar, şimdi videoları başlattırıyorum. Videoları başlattırdık. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Üstteki televizyonumuz Next Q L E D altmış beş inç. Alttaki televizyonumuz Onvo elli sekiz inç Android. İki videomuz da hemen hemen beraber hareket ediyor arkadaşlar. Resim modu standart olarak seçilmiş arkadaşlar. Tabii ki bunu da belirteyim. Onvo dört yıllık ve daha önce tamir gördüğü için yani bunu da göz önünde bulundurmanızı istiyorum arkadaşlar. dört yıllık bir televizyon ve L E D televizyon. Bu L E D televizyonların e, yaprakları arasına toz kaçabiliyor. Ve toz kaçtığı zaman e, görüntü kalitesi, görüntü ışık şiddeti düşebiliyor. Bunu da göz önünde bulundurun. Çünkü daha önceki Philips televizyonumu tamiratını sizinle paylaşmıştım. Hatırlayanlar, hatırlamayanlar kanalımda videosunu izleyebilir.
Görüntüdeki kararmanın önüne geçmek için paneli açmıştım ve panelin temizliğini yapmıştım. Nasıl yapıldığını da sizlere adım adım videolar halinde paylaşmıştım. Eski videolarım arasında vardır. Kanalıma girip oradan arama motoruna girip o Philips'in e, L E D ekranını, yapraklarını yani katman katman açıp nasıl temizlediğimi ve temizlediğim halde eskisi gibi olmadığını onu size belirteyim. Çünkü e, toz adeta o e, L E D ekranların e, yaprakları arasına yapışıyor arkadaşlar. Yani görüntü hani e, toz çektiği için, bu eski nesil televizyonlar için söylüyorum. Yeni televizyonlarda toz kaçırma olasılığı var mı yok mu? Şimdi ancak deneyerek öğrenebilirim. Örnek olarak şu an Next'in e, Q L E D televizyonuna yaprakların arasına toz kaçma ihtimali var mı yok mu? Nasıl bir sistemle yapıldığını bilmiyorum. Televizyonu açmadığım için, özellikle ekranı açmadığım için. Ama Onvo televizyonu ve Philips televizyonun ekranlarını, daha doğrusu Onvo'yu açmadım ama Philips'i açtım. Ama Onvo'yu da tamir ettiğim için ekran yapısının üç aşağı beş yukarı Philips'ten farklı olmadığını biliyorum. Çünkü yapraklar arasında toz kaçıyor. Hatta yukarıdan da şöyle dikkat ederseniz ekranda aşağıya doğru biraz dalgalanma, biraz kararma var. Onun da sebebi toz kaçtığı için arkadaşlar. dört yıllık bir ekranın hafif mat görünmesi, ben buna yorumluyorum. Yani bunu da dipnot olarak belirtmek istiyorum. Buradaki e, aslında her ikisi de L E D ekran. Aradaki fark nedir? L E D'lerin üzerine Q L E D diye bir katman yerleştirilmiş arkadaşlar. O Q L E D'in farkını sizlere göstermeye çalışıyorum. Tabii ki burada e, elbette ki hani bizim Next televizyonun parlaklığı daha yüksek. Onu da belirtelim. Parlaklık konusunda daha e, şiddetli şu an. Ama e, bizim Onvo televizyonunda elbette ki parlaklığı yüksek ama ayarlama modları biraz farklı. Ve dediğim gibi ekran biraz matlaşmış uzun süreli kullanımlardan kaynaklı olarak. Ama yine de e, buna rağmen sizler bu görüntüyü izleyerekten en azından L E D ekran ve Q L E D ekran arasındaki performansı umarım e, gücümün yettiğince sizlere gösterebiliyorumdur. Buradaki amacım sadece iki ekranın arasındaki ışık şiddeti olsun, görüntü e, rengi olsun, görüntü kalitesi olsun. Bu videoda paylaşmaya çalışıyorum. E, tabii ki bunu paylaşmaya çalışırken de hani elimizdeki olanaklar kısıtlı olduğu için, yani örnek olarak şu an Bu videoyu basit bir telefon kamerasından sözde elli megapiksel diye iddia edilerek satılan basit bir Redmi Note on iki telefon kamerasıyla sizlere paylaşmaya çalışıyorum. Aynı zamanda televizyon birisi yeni model, sıfır kutusundan daha iki aylık çıkarılmış, bir buçuk ay dolmadı neredeyse. Birisi ise dört yıllık, yani keşke elimde Onvo'nun aynı şekilde altmış beş inç yeni kutusundan çıkarılmış televizyon olsaydı bu şekilde paylaşmak isterdim. Ama maalesef öyle olanaklarımız olmadığı için elimizdeki olanaklarla siz değerli dostlarımızın sorularına yanıt vermeye çalışıyoruz. Karınca kararınca arkadaşlar. Ee, yani sizler merak ediyorsunuz. Bizler de elimizdeki imkanları zorlayarak bu meraklarınızı, e, sorularınızın yanıtı olarak bu videolarla cevap vermeye çalışıyoruz. Umarım cevaplarımız yeterlidir. Tabii ki arkadaşlar bu videolar her zaman diyoruz, gerçekten sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Ve destekleriniz çok önemli. Abone değilseniz abone olmanız, bunlar ücretsiz arkadaşlar. Bildiri butonunuz kapalıysa açmanız, fikir ve görüşünüz varsa mutlaka yazın. Çünkü sizden sonra bu videolar izleniyor. İnsanlara yol gösteriyor. Çünkü deneyimli, deneyimleyerek arkadaşlar bazı soruların cevabı bulunabiliyor. Örnek olarak şu an bu iki televizyonu aynı anda çalıştırma fırsatım olmasaydı ben bile bu bilgiye sahip olmayacaktım. Yani ne demek istiyorum? Bilgi deneyimleyerek bir yere öğrenilir. Denem, paylaşılarak bilgi elbette ki gerçekten amacına ulaşır. Bu bilgiyi sizlerle paylaşmakta mutluluk duyuyorum. Sizler de bu bilginin daha fazla insana ulaşması için fikir görüşü olanlar yazabilir. Yoksa dahi bir nokta bir kalp bırakarak destek verebilir. Destekleriniz bizim için çok değerli. Sosyal ağlarınızda paylaşmanız, eşinizle dostunuzla paylaşmanız, WhatsApp, Telegram gibi gruplarınızda paylaşmanız, yoksa dahi WhatsApp, Telegram gibi gruplarımızda açıklamalar kısmında mevcut linklerimiz, oradan bize katılıp gruplarımızı büyütmeniz ve kanalımızı büyütmeniz sizlerin sayesinde oluyor ve lütfen bu desteklerinizi videolarımızdan, kanalımızdan esirgemeyin. Evet dostlar, gördüğünüz gibi iki televizyon, yine tekrarlıyorum. Üstteki televizyon altmış beş inç Next Q L E D, alttaki televizyon elli sekiz inç Onvo Android, üstteki Google, alttaki Android. dört yıllık Android e, Onvo televizyonumuz eski, tamirat görmüş. Üstteki ise yeni bir buçuk aylık Q L E D altmış beş inç Google televizyonumuz. Evet dostlar, umarım e, bu video sizlere ekranlar konusundaki kafanızdaki soru işaretlerini gidermiştir. Sürçülisan ettiysem affola. Bu tarz videoların devamı gelmesi için lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın, mutlu kalın kıymetli dostlarım.